Hayatında hiç şöyle bir an yaşadın mı? Yoğun bir günün ardından eve geliyorsun. Başın zonkluyor, kalbin hızla atıyor ve nefes almakta zorlanıyorsun. Kendini sıkışmış ve tükenmiş hissediyorsun. O an içinden bir ses, böyle devam edemem diyor. Belki de tam olarak bu yüzden buradasın. Stres, modern yaşamın kaçınılmaz bir parçası. Ama iyi haber şu, onun seni kontrol etmesine izin vermek zorunda değilsin. Hatta daha da iyisi, stresin üzerindeki etkisini basit ama etkili yöntemlerle yönetebilir ve hayatına huzur getirebilirsin. Bugün stresle başa çıkmanı sağlayacak 5 güçlü yöntemden bahsedeceğim. Bu yöntemler sadece seni sakinleştirmekle kalmayacak, aynı zamanda hayat kaliteni arttıracak ve seni olduğun kişiden daha güçlü birine dönüştürecek. Hayatta her şeyin kontrolümüz altında olmadığını kabul edebiliriz. Ama kontrol edebileceğimiz şeyler var. Ve işte bu video o kontrolü eline almanın rehberi olacak. Koltuğuna yaslan, derin bir nefes al ve bu yolculuğa benimle çık. Çünkü bu videodan sonra stresin üzerindeki etkisi tarihe karışacak. Hayat bizi öyle hızlı bir tempoda sürüklüyor ki bazen nefesimizi nasıl aldığımızı bile fark etmiyoruz. Oysa nefes sadece bizi hayatta tutan bir refleks değil. Aynı zamanda stresle başa çıkmanın en güçlü ve en etkili araçlarından biri. Stresli bir anda nefes alışverişimiz hızlanır, kalbimiz çarpar ve her şey kontrolden çıkmış gibi hissederiz. Ama nefesimizi bilinçli bir şekilde yönetmek, bu kaosu sadece birkaç saniye içerisinde sakinliğe dönüştürebilir. Nefesinle bağlantı kurduğunda bedenin ve zihnin arasında bir köprü oluşturursun. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte hemen uygulayabileceğin iki güçlü nefes tekniği. İlki 4-7-8 nefes tekniği. Kaygılı, sıkışmış hissettiğinde veya hızlı bir şekilde sakinleşmen gerektiğinde imdadına yetişecek bu teknik oldukça basit. Dilinin ucunu üst ön dişlerinin hemen arkasına yerleştir. Yani damağına ve tüm egzersiz boyunca orada tut. Burnundan derin nefes alırken içinden 4'e kadar say. Aldığın nefesi 7 saniye boyunca tut. Yine içinden 8'e kadar sayarak nefesini yavaşça bırak. Bu kadar. Bu tekniği 5-6 kez tekrarladığında bedenindeki gerilimin nasıl azaldığını hissedeceksin. İkincisi ise diyafram nefesi, yani karın nefesi. Gün içinde çoğumuz farkında olmadan yüzeysel nefesler alıyoruz. Bu da bedenimizi daha da gergin hale getiriyor. Oysa diyaframını kullanarak derin bir nefes almak bedenindeki tüm o gerginliği çözebilir. Nasıl mı yapacaksın? Rahat bir pozisyonda otur ya da sırt üstü uzan.
Bir elini karnına, diğerini göğsüne koy. Burnundan derin bir nefes al ve karnının şiştiğini hisset. Göğsün mümkün olduğunca sabit kalsın. Nefesini yavaşça ver ve karnının içeri çekildiğini fark et. Diyafram nefesi sadece fiziksel rahatlama sağlamaz. Aynı zamanda zihnindeki karmaşayı da susturur. Gün içinde bu teknikleri düzenli olarak uyguladığında stresle başa çıkmada ne kadar güçlü bir araç olduğunu fark edeceksin. Unutma, nefes her zaman seninle. Hemen şimdi bu videoyu durdurup bu tekniklerden birini deneyebilir ve bedeninde yaratacağı rahatlığa tanık olabilirsin. Eğer bu tür nefes teknikleri seni heyecanlandırdıysa yorumlarda lütfen fikrini paylaş. Belki de bir sonraki videoda daha fazla teknikte seni destekleyecek içerikler hazırlarım. Nefesinle sakinleşmek harika bir başlangıç. Ama stresin vücudunda biriktirdiği yoğun enerjiyi dönüştürmek de çok önemli. Bu enerjiyi serbest bırakmazsan kendini daha da sıkışmış ve ağır bir yük altında hissedebilirsin. İşte burada hareket devreye giriyor. Hareket etmek sadece fiziksel sağlığını değil, zihinsel sağlığını da iyileştirir. Hareket sırasında vücudun endorfin yani mutluluk hormonu salgılar. Bu hormon ruh halini iyileştirir ve stresin bedenin üzerindeki olumsuz etkilerini azaltır. Hangi hareketleri yapacağın tamamen sana bağlı. Hızlı bir yürüyüş yapabilir, sevdiğin bir şarkıyı açıp dans edebilir ya da esneme hareketleriyle kaslarını gevşetebilirsin. Önemli olan vücudundaki enerjiyi serbest bırakmak. Mesela stresli bir günün ardından sevdiğin bir şarkıyı aç ve sadece 5 dakika boyunca dans et. Hareketlerin nasıl göründüğünün hiçbir önemi yok. Önemli olan müziğin ritmine kapılman. Birkaç dakika içinde kan dolaşımının hızlandığını ve zihnindeki yüklerin hafiflediğini hissedeceksin. Hareket etmek sadece bedenine değil, ruhuna da iyi gelir. Harekete geçtiğin her an stresin kontrolünü ele geçirirsin. Şimdi kendine bir iyilik yap ve bu yöntemi hayatına dahil et. Zihninin sürekli geçmişteki pişmanlıklar veya gelecekteki kaygılar arasında gidip geldiğini hissettin mi? Zihnin susmuyor ve bu gürültü seni daha da yoruyor, değil mi? Ama bir düşünmeni istiyorum. Zihnini durduramıyorsan onunla savaşmak yerine barışmaya ne dersin? Farkındalık zihnini susturmaya çalışmadan onunla barış içinde olmayı öğretir. Anı yargısızca kabul etmek zihnini sakinleştirir ve duygusal yüklerini hafifletir. Üstelik büyük adımlar atmana da gerek yok. Farkındalık küçücük bir anı keşfetmekle başlar.
Basit bir egzersizle başlayalım. Bir fincan kahve içtiğini hayal et. Ama bu sefer acele etme. Kahvenin kokusunu içine çek. Bardağın sıcaklığını hisset. Her yudumun tadına odaklan. Tüm dikkatinle bu küçük deneyime odaklandığında zihnindeki huzuru fark edeceksin. Tabii ki bazen bu durum söylediğim kadar kolay olmayabilir. Zihnindeki düşünceler o kadar yoğun olur ki onları susturmak bir yana daha da artar. Böyle anlarda düşünceler seni rahatsız ettiğinde onları değiştirmeye çalışmak yerine sadece izle. Düşüncelerinin gelip geçmesine izin ver. Çünkü onlar sadece birer bulut ve geçip gitmek üzere oradalar. Bu farkındalık pratiği sadece stresle başa çıkmakla kalmaz, aynı zamanda daha dengeli ve huzurlu bir yaşamın kapılarını aralar. Anda kalmayı başardın. Şimdi sırada bu huzuru sürdürebilmek var. Bunun anahtarı zamanı doğru yönetebilmek. Peki bu nasıl olacak? Zaman yönetimi bir yapılacaklar listesi hazırlayıp harfi harfine uymak değildir. Bu kendine nefes alacak alanlar yaratmakla ilgilidir. Basit bir yapılacaklar listesi oluştur. Ama bu listeye sadece işleri değil, dinlenme ve kendine ayıracağın zamanı da ekle. Listeni kolayca takip etmek için bir defter ya da ajanda alabilirsin. Telefonunu da kullanabilirsin tabii ama araştırmalar gösteriyor ki tamamladığın maddelerin üzerine çizmek ya da yanına tik atmak bile beyninde dopamin salgılanmasını sağlayarak motivasyonunu yükseltiyor. Yani her küçük adımda kendini daha iyi hissedeceksin. Önce kurbağayı ye ve önceliklerini belirle. Mark Twain'in bu ünlü sözünden ilhamla kurbağayı yemek, yani günün en zor işlerini önce başarmak zihnini rahatlatır. Çünkü zorlu görevi tamamladığında diğer işler daha hafif ve kolay gelir. Eğer dikkatini toplamakta zorlanıyorsan Pomodoro tekniğini deneyebilirsin. 25 dakikalık yoğun odaklanma süresinin ardından 5 dakikalık molalar vererek çalış. Ayrıca sosyal medya bildirimlerini sessize alarak dikkat dağıtıcı unsurları ortadan kaldırabilir, böylece verimliliğini de arttırabilirsin. Hayat her zaman planlandığı gibi gitmez. Bazen sadece durmak istediğin günler olabilir ve bu tamamen normaldir. O günler aslında güç topladığın anlardır. Bu yüzden planlarını bir rehber olarak gör ve kendine nazik ol. Zamanını yönetirken senden beklenenlerle yapabileceklerinin arasında bir denge kur. Sen robot değilsin. Kendini yargılamadan her adımını kutla. Çünkü zaman yönetimi sadece işleri tamamlamak değil, hayatını daha dengeli bir şekilde yaşamakla ilgilidir. Bugün küçük bir adım at. Bu adım seni stresten özgür bir hayatın başlangıcına taşıyabilir.
Stresle tek başına mücadele etmek zorunda değilsin. İnsan sosyal bir varlıktır ve bağ kurmak sadece ruhsal değil, fiziksel sağlığın için de gereklidir. Çünkü sosyal destek insanın doğasındaki iyileşme anahtarlarından biridir. Bir arkadaşına ya da aile üyesine bugün gerçekten çok zor bir gün geçirdim demek bile ruhunu hafifletir. Ama sosyal destek sadece dertleşmek değildir. Sevdiğin insanlarla bir araya gelip birlikte yemek yapmak, yürüyüşe çıkmak, hatta kahve içmek bile stresi azaltan mucizevi bir etki yaratır. Birlikte vakit geçirmenin etkisiyle salgılanan oksitosin hormonunu duymuş muydun? Oksitosin bağlanma hormonu olarak bilinir. Bu hormon mutluluk hissi yaratarak stres hormonlarını baskılar. Dahası bağışıklık sistemini güçlendirir, tansiyonu düşürür ve kendini daha huzurlu hissetmeni sağlar. Yani bir arkadaşınla kahve içerken ya da sevdiklerinle yemek yaparken sadece ruhunu değil, bedenini de iyileştiriyorsun. Eğer böyle bir çevren yoksa yeni bir sosyal ağ oluşturmak için küçük adımlar atabilirsin. Spor kulüpleri, sanat atölyeleri ya da sadece merhaba ile başlayan bir sohbet hayatında büyük değişikliklere yol açabilir. Çünkü güçlü bağlar stresin en ağır yüklerini bile hafifletir. Sonuçta hayat paylaştıkça güzelleşir. Sonuç olarak stres hayatımızın bir parçası. Ama onun seni kontrol etmesine izin vermek zorunda değilsin. Bugün konuştuklarımızla stresin etkilerini azaltabilir ve daha huzurlu bir yaşam sürebilirsin. Bu yöntemleri uygulamak için mükemmel bir an beklemen gerekmiyor. Küçük adımlar atarak bile büyük değişimlere kapı aralayabilirsin. Attığın her adım seni olmak istediğin sene bir adım daha yaklaştırır. Adımlarının büyüklüğü değil, onları atmaya devam etmen önemli. Bu adımları denediğinde nasıl hissettiğini ve belki de kendi özel yöntemlerini lütfen yorumlarda paylaş. Çünkü senin deneyimin bir başkası için ilham kaynağı olabilir. Unutma, bu yolculukta yalnız değilsin. Kendine nazik ol, her adımını kutla ve hayatını kendi istediğin şekilde şekillendirmek için harekete geç. Seninle bu yolda bir arada olmak benim için çok güzeldi. Kendine iyi bak sevgili dostum. Yolun her zaman ışıkla dolu olsun. Hoşça kal.